Yemek yemediğim halde kilo veremiyorum. Sıkça karşılaştığım bir soru. Bunun sebebi nedir? Kilo vermek birçok kişi için zorlayıcı bir süreç olabilir. Özellikle yemek yemediğim halde kilo veremiyorum diyenlerdenseniz bu durumun ardında birçok farklı sebep yatıyor olabilir. Bu videoda yemek yememek veya az yemekle kilo verememenizin olası nedenlerini ve bu durumu nasıl düzelteceğinizi ele alacağız. Bu sebeplerden birincisi metabolizma hızı ve kalori ihtiyacı. Her bireyin kalori ihtiyacı farklıdır. Metabolizmanızın yavaş çalışması vücudunuzun enerji ihtiyacını düşük tutarak kilo vermenizi zorlaştırabilir. Yemek yemediğinizde vücudunuz hayatta kalma moduna girer. Metabolizma hızınızı daha da düşürerek enerji depolamaya başlar. Bu nedenle az yemek kilo vermenizi sağlamayabilir. Aksine kilo vermenizi zorlaştırabilir. iki. Yanlış beslenme ve yetersiz besin alımı. Az yemek vücudunuzun ihtiyacı olan besinleri yeterince almamanıza neden olabilir. Protein, vitamin, mineral, sağlıklı yağlar gibi önemli besin ögelerini yeterince almazsanız vücudunuz doğru çalışmaz. Sağlıksız ve yetersiz beslenme hormon dengesizliklerine ve kas kaybına yol açabilir. Dolayısıyla bu da kilo vermenizi zorlaştırabilir. Üçüncü olarak da hormonal dengesizlikler. Hormonal dengesizlikler de kilo vermenizi zorlaştırabilir. Özellikle tiroid hormonları, insülin ve kortizol gibi hormonlar kilo kontrolünde önemli rol oynar. Tiroid bezinin yavaş çalışması vücudun enerji alımını azaltarak kilo almanıza veya kilo vermenizi zorlaştırabilir. dört. Stres ve uyku düzeni. Stres vücudunuzda kortizol hormonunun artmasına neden olur. Yüksek kortizol seviyeleri vücudunuzun yağ depolanmasını artırabilir. Aynı zamanda yetersiz uyku da metabolizmanızı yavaşlatarak kilo vermenizi engelleyebilir. Stres yönetimi ve düzenli uyku kilo verme sürecinde önemli aktörlerdir. Egzersiz eksikliği. Yemek yememeniz veya az yemeniz egzersiz yapmadığınız sürece kilo vermenize yardımcı olmaz. Egzersiz kas kütlemizi korumamıza ve metabolizma hızımızı arttırmamıza yardımcı olur. Düzenli egzersiz yaparak hem kalori yakabilir hem de vücudunuzu şekillendirebilirsiniz. altı. Su tüketimi ve hidrasyon. Yeterince su içmemek kilo verme sürecinizi olumsuz etkileyebilir. Su metabolizmanızın düzgün çalışması için gereklidir. Vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Gün içinde yeterince su içmeyi ihmal etmeyin.